Size layıkıyla delillerini tadat edemediğim yüzlerce, binlerce sevk-ı kaderle olmuş hadise göstermektedir ki Allah bu milleti yükseltmeyi murad ediyor. Varsın Ermeni ile birlikte Süleyman'ı da Müleyman'ı da kimi de varsa sürüsüne bereket. Felek her türlü esbab-ı cefasını toplasın gelsin. Dönersem kahpeyim millet yolunda bir azimetten.
Sizin nesliniz İslam'ın mutlak galebesini, küfrün mutlak yıkılışını, heykellerin köpek leşi gibi sürüklendiğini görecek.
İnşallah.
Siz göreceksiniz, o gün beni hatırlayın. Bir şey yapacağımız zaman Avrupa ne der? Ne derse desin. Tayyip gibi meydan okuyan adama ihtiyacımız. İslam'ın iki yüz senelik bir galebe mevsimi var. Tarihinin en şaşalı mevsimi budur.